Hem en büyük organ hem de en dayanıklı organ, en dirençli organ. Hem aynı zamanda en çok fonksiyonu, çok farklı çok fonksiyonu e, tek kalemde başarabilmeyi becerebilen tek organ. E, karaciğer yedi, yiyip içtiklerimizin hepsinin vücudumuza girmeden önce işlemden geçtiği, vücudumuzda işlemden geçtikten sonra fonksiyon gören her türlü kimyasalın, doğal ve yapay kimyasalın temizlenmek için safra yoluyla bağırsağa boşaltıldığı bir fabrika. Yani hem ürün kabulü yapıyor, hem ürün depolaması yapıyor, hem de ürün, toksik ürün temizliği yapıyor. Yani muazzam bir detoks merkezi karaciğer. E, çok fonksiyonu var. Albümin üretiyor. Yağ metabolizmasını, protein metabolizmasını karaciğer yönetiyor. Karbonhidrat metabolizmasını, özellikle şeker metabolizmasında temel oyuncu. Karbonhidratı bulamadığınız zaman, şeker alamadığınız zaman, iki gün, üç gün, dört gün aç kaldığınız zaman bile o sizi bir taraftan bünyesinde depoladığı fazla glikojen, yani yedek glikojen, yedek şekerle doyururken bir taraftan da baktık ki o da bitti. Kanınızdaki, vücudunuzdaki yağlardan, proteinlerden şeker imal edebiliyor. Yani olmayan şekeri başka kaynaklardan şeker olarak sisteminize sunabiliyor. Ama aynı zamanda muazzam bir bağışıklık gücü, muazzam bir kan e, kanama sistemini ayarlayan bir sistem, muazzam bir e, depo, B on iki vitamininin, demirin ve çoğu mineralin, vitaminin depolandığı olağanüstü bir organ.